Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekemedim. Sebebi şu, e, hem evlilik falan vardı biliyorsunuz, hem de hmm, hani Udemy.
Udemy.
Aynen Udemy'ye eğitim çekiyoruz. TÜBİTAK projelerim falan var. Böyle baya baya şey yapmıştım. E, onlara yoğunlaşmaktan ders çek, yani YouTube'a video çekememiştim. E, bugün çekeyim dedim. Neden? Yanımda tanıdığınız biri var. Hoş geldin Mert'ciğim.
Merhaba abi. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs>
<laughs> E, Mert gelince bugün bizde yemekli misafirimiz Mert. E, dedik ki
Yemeğe kadar bir kod yazalım dedik.
aynen böyle bizim abi kardeş böyle bir keyfimiz var.
Hem de evet, YouTube kanalında böyle biraz daha aktif olsun istedik.
Aynen.
Bu sefer eğlenceli bir şey yazalım dedik. Hatta günlük hayattan aldık olayı. Şöyle, abimin eşi Merve e, Sudoku çözmeyi çok seviyormuş. Abim diyor işte Merve sürekli Sudoku çözüyor falan. Ben dedim ki bunun bir şeyini bulabilir miyiz? Sonra dedik ki biz bir Sudoku programı yazalım. Bir Sudoku'yu çözen.
Sudoku'yu çözsün.
Merve de abime daha çok vakit ayırsın. Nasıl mantık? Bence süper.
Süper. Süper fikir.
Yine büyük oyunu çözdük.
Şimdi arkadaşlar ekranda bakın bir Sudoku var.
Şimdi
Basalım. C T R L Shift M diyorum. Bir saniyede çözüyor. Demek ki neymiş? Merve'nin hiç uğraşmasına gerek yok. <laughs> Biz buradan çözebiliriz.
tabii bu biraz düz mantık oldu ama e, böyle güzel bir kod yazdık. Bayağı da zor bir kod bu sefer. E, hatta recursive.
Mantığı recursive.
Hatta en zorlarından biri diyebilir miyiz abi? Değil ama çok zor.
Yani programlama e, diller, yani programlama dillerinin içerisinde en zor konu her zaman recursive'dir. Benim için özellikle kendi kendini çağıran kod, e, tekrarlanan, yani kendi içerisinde kendini bir daha çağırıyor.
Kod.
Öyle diyeyim size. Onun için yazarken böyle e, adamı bayağı zorlar.
Şimdi nasıl yaptığımızı da söyleyelim ilk başta mantığını. Sudoku'nun
Ben şöyle bir dosya buldum Mert. Ondan önce göstereyim.
göster abi.
Merve'ye de ben hep buradan böyle Sudoku seçiyorum. Ya adam bunlar, bu benim dosyam değil. Bunu internetten buldum. İngiltere'den galiba artı kırk dört olduğuna göre. E, buradan mesela geliyorsunuz.
Rastgele zorluk seviyesi.
Easy, Medium, böyle Advanced, bir de böyle altında Fiendish diye bir şey yazmış.
Advanced. Zalim.
Bunu internetten baktık arkadaşlar. Bilmiyoruz mantığını.
Zalim demekmiş arkadaşlar.
Zalim demekmiş katlar.
Biz de kendi
Bunlar bayağı zor yani. Adam satıra.
biz de kendi programı yazarken Excalibur koyalım onun şeyini.
Bakalım.
Şimdi ee,
Adam satıra bir tane yazmış ya. Yani bunu oturup normal Sudoku çözmek de çok kolay değil. Adam koca karede bir tane yedi var. E, biliyorsunuz arkadaşlar insanlar Sudoku'yu nasıl çözüyor? E, içgüdüleriyle çözüyor.
biraz içgüdüsel çözüyorlar.
Tabii yani buraya kaç gelebilir? Yukarı sağa sola bakıyor. Kuralları şöyle. dokuz çarpı dokuzda aynı sütunda, aynı satırda ve dokuzlu kare içerisinde e, şey yapamıyor.
Ve her rakamdan bir tane olacak.
Aynen bir tane olacak. Öyle bir olay var. Gelelim. Şuradan bir tane, bu zalimler gerçekten zalim da şöyle bir medium seçelim hadi. Bunu alalım.
Bunu aldık. Geldik. Bizim Sudoku'muza yapıştırdık. Sonra Alt F on bir ile kodumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi ilerletelim tek tek. Ben şöyle bir mantık yaptım.
Şimdi değişkenleri falan tanımladık. Zaten onları e, söylemeye gerek var mı?
Hı. Yani burada başlangıç değişkeni tanımladım. Ben çünkü şöyle başına bir tane hücre boş koydum ki tıklayamıyorsun gerçi de. Ee, böyle ortada gözüksün, en solda gözükmesin diye böyle biraz şey yaptım.
Görsel açıdan iyi olması açısından.
Ondan dolayı bir başlangıç hücresi atadım. Ee, onun satırını aldım. Onu baş satır kaydır ve sütun kaydır değişkenlerimi atadım. Sonra dokuz çarpı dokuzluk tahtamız yani bu satranç tahtası gibi düşünün. Onları e, bir array'in içerisine atıyorum şuradaki döngüde. Atarken boş gördüğüm satırları ben sıfır diye atıyorum. Yani şurası boşsa burası benim için ilk başta başlangıç durumunda sıfır arkadaşlar. Sonra ilerletelim.
Evet.
Şuradaki değişkenime kadar atamayı yapayım, size göstereyim. Bakın gayet de güzel tahtadaki sayılarımızı atadık.
Değerleri sıfır olarak atadık.
Şimdi burada çöz fonksiyonu e, fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Çağıralım. İlk önce bakıyor. Şimdi arkadaşlar recursive'in mantığı şu. Şunun için çözdü ya. Buraya bulduğu rakamı yaptıktan sonra buradan atlıyor. Kendini çağırıyor. Diyor ki tamam burayı buldum ama buna bağlı olarak şurayı da bul.
Hemen yandaki boşluğa geçeyim.
Yani şunu atlıyor. Burayı bul. Burayı bul. Burayı bul. Hepsine tek tek çalışmıyor arkadaşlar. Bir burada çalışıyor. Buradayken bunu.
Bağlı olarak hareket ediyor.
Aynen. Buradan kendini çağırıyor. Bir daha burayı. Şurası bağlı olduğu yerden kendini çağırıyor. Burayı. Burası burayı. Burası burayı. Doldurana kadar devam ediyorlar. Dolu olduğunda hop aşağı satıra geçiyor.
Eğer eğer yanlışsa ne oluyor peki abi? Onu da söyleyelim hemen aynı.
He, geldi buraya kadar şurayı dolduramıyor. Burada yedi, dokuz rakamı kaldı. dokuz rakamı burada var. Bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi kendini çağırmıştı ya. Kendi kendini kapatıyor. Tekrardan buraya geliyor. Bir daha deneme yapıyor. Bir daha deneme yapıyor. Bulamazsa bunu da kapatıyor.
Bulana kadar.
Buraya geliyor. Yani böyle bir kendini iç içe açıyor. Bulamazsa kapatıyor. Sonra tekrar açıyor.
Aynen öyle.
Sonra bu tekrar kapatıyor. Öyle kendi kendine oyun gibi ilerliyor işte. Zaten olay da oyun yani. Bir sonrakini belirliyoruz. Bir sonraki mesela kaçmış? Ben birinci hücre için şu anda birinci satırın birinci hücresi için yaparken ikinciyi de hesaplayacağım kendi içerisinde. Bakın arkadaşlar. İlk önce birinci hücre için yapıyorum. Önce bulunduğu kareyi kontrol ediyorum. Çünkü şuraya bir indis atadım. Bu indis bu karenin içini kontrol edecek. Sonra satırı, sütunu kontrol edecek. Kareyi kontrol etsin.
Sonra satırı sütunu kontrol et.
Kontrol etti. Bu karede yokmuş. Devam. Sonra satırı kontrol ettiriyorum. Arkadaşlar tek tek ilerlemiyorum.
Evet.
Satırda da yokmuş. Şu an biz kaç değerini kontrol ediyoruz? Bir, bir rakamı buraya gelir mi kontrol ediyoruz. Bakalım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Biri buraya yerleştiririz. Güzel. Devam. Sonra sütunu kontrol ediyorum.
Sütun, sütun da deniyor. Orada da yok. Öyleyse diyor ki
Sonra diyorum ki ben bu array'in birinci satır, birinci sütununa biri atarım.
bir sütunla
Atadım.
bakalım atamış mı? Atamış.
Süper.
Şimdi bire bağlı olarak
Şimdi bakın arkadaşlar şurada ben bir daha bastım. Ee, geçicinin üstüne geldiğimde ne, ne yaptım? Ben dedim ki sen tamam bir için çözdün kendini ama şimdi bir de tabii yukarı gittiği için artık şey yapmıyor. Şurada görünüyor. Hücrem benim iki. Yani ikinci sütun birinci satır.
ikinci satır için deniyor.
Burada y şu, y bu, x de bunlar. Şimdi bunu çözdü ya, bunun için çözecek. Ha, burası zaten dolu olduğu için bunu atlayacak.
Dolu.
Bakın atlayacak arkadaşlar. Bakın sıfırdan farklı olduğu için bunu zaten otomatik olarak buraya atadı.
Atlatalım.
Şimdi geldi arkadaşlar.
Şimdi üçüncü, üçüncü sütun için bakalım.
Üçüncü için
Birinci satır.
ya ben şuraya kadar koşturuyorum ki kaçmış? Ben ikiyi birinci satırın üçüncü sütununa, birinci satır bir, iki, üçüncü sütunu bu boş yere iki rakamını atayabiliyorum.
Atadı.
Atadım. bir, üç, iki şu zaten vardı. Şunu ben atadım şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar geldim buraya, dedim ki tamam bunu atadın ama sen bir sonraki için bir daha kendini çağırman lazım. Çağıralım.
Çünkü birbirine bağlı olarak devam ediyor.
Tabii çünkü daha dört boş, beş boş, sekiz boş, daha çok. Atadık. Devam ettik. İşte buraya için bir deneme yapacak falan. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Şuraya bir şey koyayım. Burası atama yapmaya devam edecek. Şimdi arkadaşlar geldik. Birinci satırın sekizinci sütunu için adam şuraya dokuzu atayamadı. Süper. Neden? Burada dokuz var.
Çünkü dokuz var.
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacak? Şimdi şurayı iyi izliyorsunuz. Ben sekizinci için sıfır atadım ya. Şimdi tekrardan geriye döndüm.
Şimdi geriye dönecek.
Bakın. Şurada benim call stack şeyim var. Bakın burada sayılar iç içe açtıkça artar, kapattıkça azalır.
Bir sürü şey
Bakın şimdi şunu da bitireyim. Bir tane daha azalacak. Bakıyorum. Bir tane daha azaldı.
azaldı.
Gördünüz mü? Kendini iç içe açıyordu. Şimdi kendini kapatıyor. Neden? Çünkü buraya gelip yeni bir şey deneyecek şimdi. dokuz koymayı deneyecek yine. Gene başarısız olacak.
Bir öncekine gidecek ondan dolayı.
Buraları hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi de sütun için false'u verecek.
Bakın. Yok, satır için false'u verdi o zaman. Bir tanesi için false'u verecek çünkü.
Satır için veriyor ilk.
Heh.
İlk satır için.
Bakayım. Aynen burada var. Sonra buraya dokuzu atadım. Sudoku çöz. Gel. Buraya dokuzu atadı. Şimdi ben altıyı atadım. Bu sefer yedi, sekizde var. sekiz için kaç atamam lazım? yedi kaldı burası için. yedi buraya olur mu? Olur.
Olur.
O zaman yediyi şey yapacak.
Atacak.
Tabii bu kolay sudokular da çok fazla atama yapmıyor. Çözüyor hemen. Ama o zalimlerden bir koyduk az evvel Mert'le bir deneme için. Kaç dakika sürdü?
beş yüz doksan altı saniye sürdü.
on dakikada çözdü. Yani bazıları çok zor.
Ama normalde bir tanesi için öyle sürdü. Normalde on altı saniye falan sürüyor zalimler için.
Aynen. En, en zorlar için bile on altı saniye sürüyor. Bir daha kendini çağırdı. Şuraya şimdi yediyi atayacak. Ee, şuraya kadar geleyim.
Koştur be abi. Bakın yediye atadı.
Bakın yediye atadı. Şimdi bunu bitirdik. Hop gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar bir sonraki şeye geçtik. Bakın bu sefer y'yi arttırdım.
Satır at.
Satıra. Ya burada y ile x aslında farklı şeyler. E, normalden. Birincisi doluydu. sekiz var çünkü. Bunu geçiyoruz.
Hemen sıfırdan farklı olduğu için ikinciye geçiyor.
İkinci için geliyor.
İkinciye ataması lazım şu an.
Bakalım.
Ne atacak?
İlk tabi biri atamaya çalışacak. Biri atayabilir mi?
At, atayamaz. Doluyor.
Bir he, tepede var. Şurada.
Şey, ha.
Buraya atadık bir öncekinden. Array'leri kontrol ediyoruz. Hücreler üzerinde yapmıyoruz. Bunu geç. Bu ne diyecek? True. O kare içerisinde yok. Süper. Geçelim.
Yani aslında buradaki olaylardan biri şu. Biz içgüdüsel olarak Sudoku'yu çok daha kolay çözebiliyoruz bir bakıma. Ama mantığa yüklediğimizde e, bilgisayarı programladığımızda çok daha zor oluyor.
beşi atadı. Şimdi bir daha beşi atadıktan sonra e, ikinci satırın üçüncüsü için işlem yapıyor. Şuraya beşi atadı. Burası üçüncüsü, burada dolu. dörde geçecek. Bir daha koşturuyorum arkadaşlar.
Direkt koştur abi. Oraya da bir atadı.
bir atadı. Bakalım şuraya kaç atayacak.
iki atadı.
iki atadı. Ben şurada durdurmaya çalışayım. Sizin için kendini... Heh. Geldi. Buraya atayamıyor.
Son sefer.
Şuraya atayamıyor. Neden? Burada sekiz var. sekiz. Burada kaç yazmıştı?
Birincisinde kaç vardı? Birinciyi açsana Sudoku çöz bir.
Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dokuz var. Buraya şimdi kaçı atamaya çalışıyor?
Tabii bu loop'tan çıktığı için on gözüküyor. Demek ki buraya atama yapamıyor. Geriye elinde dokuz ile sekiz kaldı. İkisi de burada var. O zaman diyor ki artık işlem yapamıyorum.
Bir
Ben biraz geriye sarıyorum diyor.
geriye sarıp önceki şeyleri değiştiriyor.
Aynen öyle.
Temel mantık bu, bu şekilde oluyor.
Bunları ilerletelim. Arkadaşlar ben bitireceğim bu şeyi. Hop. Bakalım şimdi nasıl bir düzenleme yaptı. Daha yapamamış. Çünkü hala sekizi denedi, dokuzu denedi. Bir bitirelim. beş yüz otuz bir saniye sürmüyor.
Normalde sürmüyor. Bir tane.
Şunu kopyalayalım.
Buraya yapıştıralım.
Yapıştırdıktan sonra C T L Shift.
M.
Şuradan ilk önce kodumuzu bitirdik değil mi? C T L Shift M yapıyorum. Bir saniyede çözüyor normalde.
Evet.
Yani mantık bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, kendi içerisinde kendi kendini çağırarak birbirine bağlı sonuçlar buluyor. Bulamazsa kendini tekrardan kapatıyor. Hepsini sıfıra çeviriyor.
Başa sarıyor.
Ee, ondan sonra da buluyor diyelim. Şimdi mesela bir tane de zor açalım. Bu çok kolay. Bunu bir saniyede çözüyor Merto.
Abi şu zalimlerden açsana.
Hadi şu zalimin,
otuzuncusunu açalım.
bak adam satıra bir tane rakam yazmış. Ya bunu otursak gerçekten çözmek de kolay değil yani. İnsan da kolay çözemez. C T L Shift M yapıyorum. Bak bu zor. Bir saniye sürmedi bu.
Bekleyelim. Bence on altı saniye sürecek.
Bekleyelim.
İnşallah sürecek.
Mert iyi salladın ama.
Yok, genellikle zorları on altı saniyede çözüyor. Kaç saniye? on sekiz saniyede çözdü. Bence gayet iyi.
İyi canım. Merve bunu üç saatte çözüyor.
Yani abime bayağı bir vakit kalmış oluyor <laughs> Merve'yle.
iki saat elli dokuz dakika kırk iki saniye bana kalıyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Recursive programlama tekniğini kullanarak
Hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz.
<laughs> hayatınıza böyle güzellikler yapabilirsiniz.
<laughs>
Ben bu dosyayı koyacağım. Yani şurada örnek bulduğum dosyayı da koyarım. Ee, o benim dosyam değil ama koyarım yani. Ben de internetten buldum. Şu benim kodum. Ee, bunu da siz böyle hem tek tek F sekizde ilerleyerek bakmanızı rica ediyorum. Ben Udemy eğitiminde bunu çok çok güzel anlattım. Ama burada da tek tek böyle üstüne gezerken bakarsanız, yani recursive programlama çok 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 önemli bir şey arkadaşlar.
Abi
Döngü gibi bir şey ya. Aslında döngü kendi kendini çağırıyor. Ve hani matematiğin yazılımda en çok hissedildiği alan recursive programlamadır.
bir de şey diyeceğim. Ben mesela internette bazı e, verilere falan bakıyorum. Çok çok kolay örneklerle yapıldığı zaman ha evet kolay gibi geliyor ama abim biraz daha gerçekçi örneklerle verdiğin zaman daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum ben.
O kadar kolay değil.
O yüzden
Yani YouTube'a öyle yorumlar geliyor. Çok kafamız karışıyor. Çok zor örnekler. Arkadaş zaten arkadaşlar çok kolay bir şey değil yani. Yazılım Kolay bir şey değil. Bunlar da kolay şeyler değil. Yani öyle size kolay diyen insana da çok inanmayın yani. Kolay olsa herkes yapar. Çok kolay değil arkadaşlar. Onun için e, ben mümkün olduğu kadar böyle anlaşılır anlatmaya çalışıyorum.
Gerçeğe uygun şekilde.
E, İnşallah başarılı olmuşumdur. E, eğer anlatamadıysam da kusura bakmayın.
İnşallah.
E, hani Mert de yanımda, böyle beraber abi kardeş video çekiyoruz.
Bence
Bu dosyaları koyacağım. İncelersiniz. Sudoku çözmeyi seven varsa oynar. Ama yani e, görüyorsunuz kodlamayla yapılacak şeylerin sınırı yok. Yani kendi kendini çağıran program yazıyorsunuz. Bunu Sudoku için düşünmeyin. Şöyle düşünün. Bir klasörün altındaki bütün alt klasörleri gezebilecek kodu da böyle yazacaksınız. Recursive programlama tekniğiyle yapacaksınız. Arkadaşlar e, şimdilik bu kadar.
bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz.